Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Nasrettin Hoca'nın ikinci bölümünde e, ellerini ve kollarını yapacağız beraber inşallah. E, bu arada bir önceki videomda ben böyle bir ten rengi kullanmıştım ama o biraz bana böyle biraz kremsi gibi gelmişti. O yüzden bunu farklı bir renkte öreceğim. E, şöyle numarasını da göstereyim, kağıdını kopardım ama e, renk olarak numarası otuz bir kırk sekiz diye geçiyor. Yani şu şekilde. Bunu da dediğim gibi bir önceki videolarımda gösteriyorum. Elimden geldikçe şeylerini, numaralarını ve kağıtlarını not edebilirsiniz. Şimdi öncelikle parmaklarıyla başlayacağız. Ben böyle iki tane parmağını ördüm. Nasıl yaptım? altı şey, sihirli halka yaptım. Sihirli halkamın içerine altı adet sık iğne yaptım ve beş sıra ördüm. Bundan iki tane ördük arkadaşlar. Bu bizim orta ve yüzük parmağımız olacak. Baş parmağını beraberinde dikeceğiz. Serçe parmağını da şimdi beraber yapacağız. Şimdi serçe parmağımız için altı tane yine sık iğne yapıyorum arkadaşlar sihirli halkamın içine. altı tane sık iğne, iki, üç, dört, beş ve altı. Halkamızı kapatıyoruz. Şimdi bu altı sık iğnemizi üç sıra öreceğiz arkadaşlar. Hiçbir işlem yapmadan buradaki altı sık iğneyi üç sıra öreceğiz. Örerken de şöyle parmağınızla dışa doğru itin. Örgünüz ters dönmesin diye arkadaşlar. üç, dört, beş ve altı. İlk sıramı tamamladım. Bu şekilde sayabilirsiniz isterseniz. Şuraya da düğümümü attım mı? Yok. Ben her zaman bir düğüm atıyorum arkadaşlar. Bu sık iğnemi kapattığım şey, sihirli halkamı kapattığım yere biraz daha sağlam olsun diye. Şöyle şimdi bunu iki elimizden dışa doğru bastırarak şöyle çıkartalım dışarıya. İlk sırayı ördükten sonra bu işlemi yaparsanız sonrası kolaylıkla gelir. Şimdi bir sıra ördük. İki sıra daha üstüne düz bir şekilde öreceğiz arkadaşlar. Bir, böyle sayarak da yapabilirsiniz. iki, üç, dört, beş ve altı. İkinci sıramı da tamamladım. Son bir sıramız kaldı. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Evet, üç sıra ördük arkadaşlar. Şuradaki ipimizi şöyle dolayarak bir e, makas yardımıyla içine gizleyebiliriz arkadaşlar. Evet. Şimdi parmakları birleştireceğiz arkadaşlar. Parmakları birleştirirken şu yaptığımız en sonki sık iğnenin bir öndekinden birleştireceğiz. Şimdi bu arada bu doğaçlama arkadaşlar, gerçekten önümde bir tarif yok. Hiçbir yerden bakarak yapmadığım için bunu Nasrettin Hoca'ya kendim e, örerken de doğaçlama resme bakarak sadece örmüştüm. Bildiklerimi uygulayarak. Şimdi burada altı sık iğnemiz var. O altı sık iğneyi öreceğiz. Onun için şu anki de nasıl olacak bilmiyorum. Çünkü sayılarda biraz değişiklik yaptım. Bir öncekini not etmemiştim. Sipariş üzerine olduğu için direkt ördüm ve verdim. Bu yüzden sayılarda belki biraz farklılık olabilir. Evet, iki. Evet, üç tane ördüm. Bakalım yeterli mi? Evet, üç tane sık iğne ördükten sonra arkadaşlar ikinci parmağımı alıyorum. Yine şu son yaptığımız sık iğnenin bir öncekinden birleştiriyorum. bir, iki. Bu arada biz bir tane eksik yapmışız. Siz üç tane yapın. Orta, yüzük ve serçe olacak. Evet, şimdi ben bir tane daha öreceğim. İki tane. Evet, iki tane sık iğnemi ördüm. Evet, iki tane örelim arkadaşlar bunu da. Çünkü üçüncüsü e, yan tarafa kayacak. Şimdi ben bir tane daha örüp geleyim arkadaşlar. İki tane örmüşüm. Yani bu e, altı tane şey beş sıra ördüğümüz bir, iki, üç, dört, beş. Evet, e, sihirli halka yapıp e, altı sık iğne doldurduktan sonra beş sıra üç tane öreceğiz. Yani yüzük, orta ve işaret parmağımız, serçe parmağımızı birlikte örmüştük zaten. Bunlardan üç tane öreceğiz. E, şimdi ben bir tane daha örüp geleyim.
Evet arkadaşlar, bir tane daha ördüm. Tekrar söyleyeyim, siz üç tane örün, ben karıştırmışım. Ee, sihirli halka yapıyoruz. Üstüne e, altı tane sık iğne, yani içine üstüne beş sıra üç tane orta, şey yüzük, orta ve işaret olarak örüyoruz. Bir tane de serçe parmağımızı, onu da az önce gösterdiğim gibi birlikte örüyoruz. En son iki tane sık iğne örmüştük. Şimdi bir tane daha örelim, üç olsun. Orada üç örmüştük. üç kısımda kalıyor dedim ama sonradan bakarken kalmıyor. Şöyle iplerimizi arkaya alalım. Evet, üç tane sık iğne ördüm bunu birleştirdikten sonra. Tekrar şimdi en sonki yaptığımız sık iğnenin bir öncekinden, şuradaki ipini, ipini kopardığımızın bir önündekinden tekrar birleştirmemi yapıyorum. Evet. Şimdi buradan yerimizi belirleyelim arkadaşlar. Burada bir ip koyabilirsiniz. Şuradan ben şimdilik şu ördüklerimin bir tanesini koyayım. Karıştırmayayım diye. Şimdi bu en sonki yaptığımız yere kadar dönüp gelelim. Burada yirmi altı tane sık iğnemiz olması gerekir arkadaşlar. Bu yirmi altı sık iğne, e, hani sizinki bir tane eksik bir tane fazla olabilir. Arada kesmeler yapabilirsiniz. Yani toplamda yirmi altı tane sık iğne olsun elinizde. Eksikse de bir yerde, herhangi bir yerde bir arttırma yapabilirsiniz. Şimdi bu sıra başına kadar örelim. iki. Beraber örelim. Bakalım benim kaç tane sık iğnem çıkacak. Bu arada ipimi kopardım. Ucunu bulamadım. üç, dört, beş. Evet. Şuradan ipime ben bir düğüm atayım. Düğüm yerine geldiği zaman tekrar ekleme yaparız. Ben sayımı unuttum. Kaç saydık eminim siz şimdi söylüyorsunuzdur bana. <laughs> bir, iki, üç. Ee, bakalım bakalım yerimizi hangisini, bunu mu belirlemiştik? Evet, bir, iki, üç, dört, beş örmüşüz. beş tane sık iğne ördüm. Devam edelim. Şu parmak birleşimindeki yeri örmeyi unutmayalım. Evet, şuradaki şu alt kısmındakini altı, Karşı tarafına geçiyorum. Öbür parmağımın yedi, sekiz, dokuz. Evet. Bakalım burada kalacak mı bu? on. Evet, ipim iç kısımda kaldı. Ekleme yaptığım yer. on bir. Yani böyle gözünüzün gördüğü sık iğneyi alın arkadaşlar. on bir, on iki, on üç, on dört, on dört, on beş. Evet, şuradakini de yapalım. Aradakilerini unutmayalım. on altı, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Sanırım ben de arada fazla aldım. yirmi. Çünkü daha yerine var. Ya da yanlış mı saydım? yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi altı mı dedim sanırım en son. yirmi yedi, yirmi sekiz, Yerimizi nerede belirlemiştik? Buydu herhalde. yirmi sekiz yaptık. yirmi dokuz, otuz diyelim arkadaşlar bunu. Sonradan kesmelerle. Evet. otuz tane sık iğne ördüm. Da şurada otuz bir, otuz iki diyelim ama tekrar sık iğnemi sayacağım. Çok başa gelebilmem için. Yani yerimiz evet bu şekilde arkadaşlar. Yerimiz e, bu baş olacak. Buradan böyle e, sayabilirsiniz. Beraber sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz. Yanlış mı saydım? <laughs> Tekrar sayıyorum. Evet, son sık iğnem bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Evet. Totalde otuz tane sık iğnemiz olacak arkadaşlar. Bunları iplerimizi de sonra içinde gizleyeceğiz. Bu şekilde otuz tane sık iğnemiz var. Şimdi bu otuz tane sık iğnemizi bir sıra daha örelim. Burada yerimizi belirleyebiliriz. Ben son sık iğnemin içine ipimi her zaman geçiriyorum. Son sık iğnem benim yer belirleyicim. Siz bildiğiniz ve dilediğiniz farklı teknikleriniz varsa onları da kullanabilirsiniz. Şimdi bir sıra daha düz örüp sıra başına gelelim. Evet arkadaşlar, bir sıra düz ördüm. Şimdi burada baş parmağımızı oluşturacağız. Baş parmak için altı tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve şu son sık iğnemi, yani en son ördüğümü değil, yanındakinin içine altı adet sık iğne yapıyorum arkadaşlar. bir, aynı deliğin içine iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğne yaptım arkadaşlar. Şimdi bu altı tane e, sık iğnemizi öbür sık iğnemi alarak e, beş sıra öreceğiz yine baş parmak içinde. Şuradan hemen ilk yaptığım sık iğneye batıyorum. bir, iki, üç, bir saniye yanlış aldım. iki, üç tane söktüm. Şurası iç kısmında kalacak. Yani şöyle değil de şu e, bu tarafa atın e, ördüğünüz parmakları, bu zincir kısmı bu tarafta kalsın arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şunu dışarı çıkarmayı unutmayın arkadaşlar. Şu şekilde bu zinciriniz içine doğru girecek. Şöyle. Evet, bir sıra ördüm. Şimdi dört sıra daha örelim arkadaşlar. Baş parmağımızı. Sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ben dört sıra dedim ama totalde dört sıra, yani toplamda dört sıra olacak. Onu yanlış söyledim. bir, iki, üç, dört. Evet. Yani e, bu sihirli halkadan sonra zincir yaptık ya, altı adet içine sık iğne yaptık. O bizim sihirli halkamız sayıldı. Onun üzerine dört sıra öreceğiz arkadaşlar. dört sıra ördükten sonra bakın bu zincirimiz içinde kayboldu. Şimdiki bu hemen yanındaki sık iğneden alarak birleştirmemi yapıyorum. İlk sık iğnemden. Evet, hemen yanındaki ilk sık iğneden alarak baş parmağımı bakın bu şekilde birleştiriyorum. Şimdi örmeye devam edelim. Bir tane sık iğne ördük. iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, evet, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. En son otuz sık iğnemiz vardı. Şimdi yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Yani bu başa geldik arkadaşlar. Bu otuz tane sık iğnemizi ördük. Şimdi hemen ilk sık iğnemizden, şuradaki dibindeki sık iğneden başlayarak bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Buradaki altı tane sık iğnemizi de örelim. Evet, bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Yani toplamda otuz altı tane sık iğnemiz oluştu arkadaşlar burada. Baş parmağımızı da birleştirdikten sonra. Evet, şimdi bu otuz altı e, sık iğnemizi bir sıra örelim arkadaşlar. Burada oluşan otuz altı tane sık iğnemizi bir sıra örelim. Evet arkadaşlar, otuz altı sık iğnemi bir sıra düz ördüm. Şimdi azaltmalara başlayacağız. Yani sizin elinizde otuz altı sık iğne yoksa belki bir yerde atlama ya da arttırma yaptırdınız, bir eksik aldınız. E, arttırma ya da eksiltme yaparak sayılarınızı tamamlayabilirsiniz. Bundan sonrası önemli. Yani ilk birleştirmede çok da e, sıkıntı değil. Sayınız otuz altı olsun. Şimdi burada dört sık iğne örüp bir azaltacağız. iki ördüm. üç, dört. Biraz sıkı ördüğüm için elim terliyor. Terleyince de hemen bundan böyle ses çıkıyor. Kusura bakmayın lütfen. <laughs> bir. Birinci azaltmamı yaptım. iki, üç, dört. İkinci azaltmamı da yaptım. Sıra sonuna kadar altı defa tekrarlayacağız bunu arkadaşlar. bir, iki, <clears throat> üç, dört ve azaltmamı yaptım yine. Sıra sonuna kadar dört sık iğne bir azaltma yapalım. Evet, dört sık iğne bir azaltma yaptım arkadaşlar. Toplamda otuz tane sık iğnemiz oluştu. Tekrar azaltacağız. üç tane örüyorum. iki, üç, bir tane azaltma yapıyorum. Sıra sonuna kadar yine bu işlemi altı defa tekrarlayalım. üç sık iğne bir azaltma olarak birinci azaltmamı yaptım. iki, üç, ikinci azaltmamı yaptım. Sıra sonuna kadar üç sık iğne bir azaltma olarak altı defa tekrarlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üç sık iğne bir kesme yaptık. yirmi dört tane sık iğnemiz oluştu burada. Şimdi bu yirmi dört tane sık iğnemizi bir sıra düz örelim. Hiçbir işlem yapmadan. Buradaki oluşan yirmi dört tane sık iğnemizi bir sıra düz örelim. Evet arkadaşlar, bir sıra yirmi dört sık iğnemizi ördük. Şimdi burada yine azaltma yapacağız. iki sık iğne örüyorum. Bir azaltıyorum. Sıra sonuna kadar bu işlemi altı defa tekrarlayarak iki sık iğne bir azalt yapıyoruz. Sıranın sonuna kadar iki sık iğne bir azalt örelim. Evet arkadaşlar, iki sık iğne bir azalt yaptım ama son azaltmamı yapmadım. Çünkü burada ee, yok, son azaltmamı yapalım. Bir saniye. Evet, iki sık iğne bir azalt olarak sıramızı tamamlayalım. Şimdi burada bilek kısmı için ilmek kaydırma yapacağız arkadaşlar. Burada on sekiz tane sık iğnemiz oluştu. Buradaki oluşan on sekiz tane sık iğnemizi ilmek kaydırma olarak sıra sonuna kadar yapalım. Yalnız ilmeklerimizi e, kaydırırken e, çok sıkı yapmayalım. Gevşek yapalım ki tekrardan ilmek alacağız onlardan. Onun için zorlanmayalım. Bu şekilde tığımızın içine geçirip ilmeğimizi kaydırıyoruz. Sıra sonuna kadar on sekiz tane sık iğnemizi ilmek kaydırma olarak yapacağız. Dediğim gibi bu işlemi çok sıkı yapmayın arkadaşlar. Ee, tekrardan ilmek alacağımız için e, zorlanmayalım diye. Ee, bu aşamada biraz içini de doldurabilirsiniz dilerseniz. Evet. Sıramın sonuna geldim. Şöyle. Yalnız son ilmek kaydırmamı e, ten rengi ipimden çekeceğim. Şey, yeşil ipimden. Ama onun için şu kenar kısmına gelecek. Bu gözükecek. Şu orta kısımlarını avucunun içine bir yere gelsin. Baş parmak. Burada sağ elimiz bu. Evet, sağ elimi sol eli de göstereceğim. Ee, son ilmek kaydırmayı yapmadım. Aslında burada durursa renk değişikliği. Evet, avucun içine gelecek aslında. Evet, son ilmek kaydırmamı yeşil rengi ipimden yapacağım arkadaşlar.
Siz dediğim gibi bu renklerde dilediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Farklı renkler kullanmak isterseniz farklı renklerde kullanabilirsiniz. Evet. Şimdi yeşil renkli ipimi aldım. Tığımı geçirdim. Bu şekilde son ilmek kaydırmamı yeşil rengi yeşil renk ipimle yaptım. Evet, şimdi tekrardan örmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Burada on sekiz tane sık iğnemiz olmuştu. on sekiz tane sık iğnemizi tekrar ilmekleri alarak iki, bakın gevşek ördüğüm için ne kadar rahat alınıyor. üç, siz de gevşek örün, çok sıkı örmeyin. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tabii ki zorlandığınız yerler olacak. dokuz. Yani şöyle tığımızı içine koyarak alalım. on, on bir, on iki, evet, on üç, on üç gelmiyor. <laughs> on üç, evet, on dört. Elinizden geldikçe gevşek yapın. Çok sıkı yapmayın ki zorlanmayın. on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. Evet, on sekiz tane sık iğnemi ördüm arkadaşlar. Evet, bu şekilde de içine doldurursak. Şimdi ten rengi ipimi kesiyorum. Evet, ten rengi ipimizi keselim. Yeşil ipimizde böyle bir düğüm atalım arkadaşlar. Şimdi burada toplamda on sekiz tane sık iğnemiz var arkadaşlar. Bu on sekiz sık iğnemizi yirmi sıra boyunca yeşil renk ipimizden hiçbir işlem yapmadan düz bir şekilde yirmi sıra olana kadar öreceğiz. Ben yerimi belirleyeyim.
Şurada. Evet. yirmi sıra boyunca arkadaşlar burada oluşan on sekiz tane sık iğnemizi hiçbir işlem yapmadan örelim. Evet arkadaşlar, ben bir sıra daha ördüm ama şurada biraz e, dolduracağım. Doldurma aşamasını da göstereyim. Sonra sol elimize geçeceğiz. Öyle içini güzelce dolduralım arkadaşlar.